Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben GeneralRiel. Bu videoda size efsane bir içeriğim var. İlk phase'den 12k hasar attık. Evet, bunu nasıl yapıyoruz onu da anlatacağım. Gene Spec Armor deck'im. Standart Spec Armor deck'ime kıyasla küçük bir değişiklik var. Bir fist var mıydı diğerinde hatırlamıyorum. Şu bir fistimiz var. Kim? Ha, diğerinde de varmış, pardon. Her neyse bir fistimiz var. Sepüşlerimiz var. Bunları birlikte oynatıyoruz. Sepüşleri çok yakınlaştırmak için düşman piyadesine. Onun dışında Sep 3'ü oyun başında bir tane çıkartıyorum. Gerekirse hava üstünlüğü için bir tane Raptor çıkartıyorum şu aralar. Bayağı sarıyor. Spot atmak için. Yanımdaki arkadaşımsa pekleri çıkartıyor. İki tane pek 3 çıkartıyor. Hava fight atacak arkadaşım. Ondan sonra PRSM'leri çıkartıyoruz. Belli bir puan toplandıktan sonra, belli olaylar geliştikten sonra. PRSM balistikleri fırlatıyorum. Arkadaşım havadan işte ne bileyim F-16'larla ikili üçlü bomba bırakıyor. PRSM'ler tüm hava sistemlerini oyalıyor. Balistikler. Diğer arkadaşım da ya antiradarla ya da bombalarla hava sistemleri patlatıyor. Böyle böyle düşman hava sahasını boşalttıktan sonra da gayet güzel bir şekilde uçak saldırılarımız hız kesmeden devam edebiliyor. Yani bu tarz bir taktiği mesela iki kişi yaptığımızda ciddi faydasını gördük. O yüzden balistik oyun stilini daha çok tercih etmeye başladım Spec Armor'da. Size de tavsiye ederim. Onun haricinde çok bir değişiklik yok deck'te. Delta Force'ları ekledim en son. 3 tane, pardon 5 tane AMPV düz. Bunlar sadece reaktif ve Bushmaster'lı. Başka bir özelliği yok. 4 tane AMPV'miz var. Bunlar da Iron Fist'li ve Javelin'li. Javelin Iron Fist'ler böyle girmesi zor olan yerlere, trofisiz girmesi zor olan yerlere kullanmak için. Ayrıca işte düşman tanklarını falan ya da bizim Sep 3'ün yanına eskortluk etmeleri için. Çok güzel eskortluk yapabiliyor AMPV'ler. Hem TOW tanklıyor mesela tankın önünden gidip, hem de Javelin'ler de bayağı sağlam hasarlar çıkartabiliyor. Güzel bir yöntem tank korumak için. Ya sepinizi koruyun, sepinizi yalnız bırakmayın. Tek başına oynaması olabildiğince. Onun haricinde daha fırsatı bulamadım. Ama Paladin'in şu mühimmatıyla iki tane denk getirince bir tank patlatılabiliyor. Bunlar lazer güdümlü Copperhead mühimmatları.
600 deliyor kendisi ve 11 vuruyor. Ve mortar. 3800 metre atılan bir mortar. Yani bununla alakalı daha iyi bir senaryo yaşayamadım. Ama yaşarsam emin olun kanala gelecek. Onun dışında Comanche'leri Hellfire'e dönüştürdük. Daha iyi hissettiriyor şu anlık. Direktler yine eski Stinger model. Osprey'imiz Pipili Osprey. Pipili Osprey <laughs> demişim, şuradan çıkıyor şeyi. Aşırı değişik. Ya bu sadece eğlencesine bu arada, koymasanız da olur. Onun dışında yine Night Hawk'larımız, Cruise Missile 2 tane. Raptorlarımız dedik, fight atıyoruz dedik. Bunun yanına bir de bir tane JDAM koyduk. Bazen oluyor işte arti marti. Çok yakına girebiliyor. Vurabileceğim bir yere girebiliyor. Ya da vurmak istediğim böyle çok kırılgan bir hedef var. Atıp vuruyorum, geri çıkıyorum. Zaten patlama riski sıfır neredeyse Raptor'un. Ayrıca fiyatı çok düşürüyor bir fighter için. Yani bu derece bir fighter için 1.75 stealth'i, 900 hızı, ne bileyim 20 measure'ı var. Yani iyi bir fiyat. Gerçekten ucuz bir fiyat. Bu kadar mühimmat da varken. Yani kullanabilirsiniz, tercih edebilirsiniz. Onun haricinde deck neredeyse aynı. Bunu yine atacağım deckler listesine. Şimdi videoyu yavaştan geçiyorum. Size de iyi seyirler diliyorum.
Hangi
Aa, B, D'ye iniş yaptı. B'ye.
hangi binaya indi acaba? O işaretten.
Anlarız şimdi.
Anlarız.
Öndekine indi öndekine. Ha şuradan attı bak.
Balistikledim orayı direkt.
Ne alaka?
Aa, trafik oldu lan burada, sıkıştılar.
Sen misin oradan Javelin atan? <laughs> Öyle.
Çok güzel. Çok güzel.
Ya uçak çıkarmış F-22.
Radar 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 radar. Radar değil mi? O yok değilmiş.
Kadar iyi ya. Aa!
Kaybetmedim.
Lan.
Çabuk at at.
Allah'ın delisi.
Oha.
Airdrop niye atıyor? <laughs> Aa, supply. Ha.
Ya canım sıkıldı burada. Kamyonla atsam daha ucuz olurdu da neyse.
Abi
Canı sıkıldı uçak düşüren. <laughs>
öyle bir puan kastım ki pak 3'lerde.
Evet, fark ettik onu ya. Balistim var ha. Balistik atabilirim direkt.
Gördüm.
<clears throat> Şuraya atabilirsin.
Olabilir ha.
Ben de atıyorum balistik.
Aynen aynen, salladım bile. Salladım.
Ben de salladım.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Seed de var hatta bende.
Sil çıkar o zaman. Çıkar çıkar çabuk çıkar.
Şu an var, şu an var. Seed var. Seed var bunda iki tane.
O ıskaldı.
O zaman.
Yani şey adamın anti tutamadı bile.
Ha sen öyle balistik diyorsun.
Onu havalandır. Uzaktan tut. Uzaktan tut. Seed'ini atsın. Yukarıdan atsın ama aşağıdan atsın.
Baba S-300 gözüktü bu arada.
Aha aldı vallahi. <laughs> Hadi görüşürüz.
Çok iyi. O 4 seed'in varsa 4 seed'ini de atsın uçak yani. Yoksa geri döndükten sonra kiliyle yetmez.
Yok ikili.
Aa! Nasıl hiç değmedi lan? Üste düştü. Neyse.
Güzel su.
Olur öyle şeyler.
Bir balistiğim daha var. İşaretlerseniz atacağım.
Agresif bir giriş yapıyorlar bize.
Yapsın. Piyadem geliyor ama biraz geride.
Seed atıyorum tekrar. İki tane daha salladım.
Şunları Hurricane Weapon Squad'ın ölecek.
Tamam gördüm onu.
Öf.
Bu arada benim yanımda Patriot vardı. Ağzın dolusu. O nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor?
Şunları şuradan çekeyim de ne olacağı belli olmaz.
Baba baba nereden vurdu ya? Benimki vurmaz böyle benim Javelin'im.
Abi biz sola hiç kimse gitmemiş ama bir iki
Sol.
B ve açığı buralar.
Evet.
Ha ben ilerideyim ya şu an.
Burada ortada çok kalabalık vardı. Şey,
Normal mi yani?
Normal normal. B'yi alacağım bu arada şey. Bilerek almıyorum. Balistik atabilirim. 5 tane balistiğim var.
Ya da var şurada.
Sallayabilirim hemen.
Hulk çıkayım mı bir tane?
Fark ettiler mi acaba lan benim tankları?
Oo şurası dolu.
Ananı satayım.
Global Hulk istiyorsanız onlara biraz sniper getireyim. Daha helikopterle gelsem sen tutuyorsun değil mi orayı? Ben oraya bir helikopterle geleyim.
Lan bana şoratla saldırıyor. Oha. Tüm Patriot'ları ifşa. Şu ikisini hedefledim.
daha fazla lazım.
Valla altından balistik atıyorum. Yani bomba atacaksan şimdi git.
Gidiyorum hazırda. Uçak havada.
Tamam. Ama çıktı balistikler yola. Tutmaya çalışacak şimdi beni.
Ha, kapattılar. Yerlerini değiştirdiler.
Oo çok yakında.
Çok güzel.
Lan nasıl palet yedik ya?
Tak. Aa, F-35'e geliyor soldan.
Sıkamıyorum lan herifi.
Binalardan dolayı.
Abi tüm hava savunmalarını <laughs> indirdik. Hadi uçak geri dön.
Bence hiç durmayalım abi.
Ha siktir. Çok pis arada kaldım.
Merhaba, ben de geldim. <laughs> O helikopterle hiç şans. Yalnız buraya bir balistik atsalar boku yedik.
Kodum. Çok arkada bir tane şey var ya.
Evet, o çok önemli değil.
Aa, şurası kötü oldu.
Benim o trofiyi oradan çıkarmam lazım.
Abi sniper'ınız varsa sniper'ları yerleştirin boş yerlere.
Yalnız seed var mı başka?
Yiğit
Ama o senin seed'in yetmez.
var. Çıktım abi Prowler.
Prowler mı? Güzel. Yukarıdan uçuruyorum.
4 tane var. Yukarıdan uçuruyorum.
Iron da çıkardım.
Son
Lazerlemeye başlayabiliriz.
Dur, seninkini geri tut. Dur. Bizim adam atıyor. Bizim adam bitirsin sonra sen yap.
Bana mı diyorsun?
Tamam yap. Tamam devam et. Şimdi sen devam et.
O önündeki Javelin atlı balistikledim.
Diyor şu an kimse yok.
Beyler size iyi oyunlar. Ben kaçıyorum.
Görüşürüz abi.
İyi geceler.
Görüşürüz.
O kadar ileri götürmene gerek yok Prowler'ı.
Öldü zaten. Ya şeye bakıyordum ya. Kaçacak. Sağ helikopteri olan var mı?
Base öncesi aldım B'yi.
Ne helikopteri?
Tamam, sağ ben helikopter kendim yaparım.
Hı.
Abi şuna dikkat etsene, bak buraya şeyler vuruyorlar.
Geldim geldim geldim.
Şurada alırsam çok güzel olacak.
Bilek duruyorum ki tankayım olsun.
Aslında ben buna lazer tutun. Buna lazer.
Aldım. Alamadım.
Diğer lazerleri kaldırın abi.
Tamam.
<laughs> 3 tane lazer. Adam ölecek böyle yanıp.
Şunu kaldır, şunu kaldır. Bombalar ona gitmesin. Bir ihtimal yok.
O ona değil. Ha, o benim değil.
Lan.
Ya abi ya.
Ya benim lazer var değil ya.
Worldwide'ın ya. Şey yapamazsın ona.
Ya adamın aptal lazeri yüzünden.
Abi onu keşke baksaydın ya. Atmadan önce. Kötü oldu.
Yo, son dakika değiştirdi adam. Nedense.
Ne oluyor abi?
Yavaş yavaş lan bize de geliyor oğlum marklar.
<laughs> Yavaş.
Chill, chill guy ol hemen.
Meşazını aldık.
Bir tanesini sıkıldım.
Viper'a lazer tuttum. Şey yapmak isteyen varsa bak arkada.
Seveni duyurulur.
Şuna lazer tutun abi.
Ablam sattım. Daha iyi.
Heh, tamam gördüm.
Thunderbolt'u nasıl o kadar az vurdum ya?
Yani bir bir tokat yiyor. Ki bir Maverick gider mi?
Çok güzel.
CD olan var mı?
Benim lazer ulaşmıyor başka bir yere.
O lazer güzel olabilir.
Başka bir yere lazer atamıyorum.
Ona
O benimki yetmiyor.
Oo, oo, oo.
Hemen dibine atabilirim ama. Şöyle yapabiliyorum bak.
Yalnız adamları küstüreceksiniz ha.
Zaten sinirlenmeye başladılar.
Kaçtı.
O uçak sinirlenme uçağıydı yani.
Aha vurdum.
Şu Emrah çok yakın.
<laughs> Patriot'ı balistikle vurdum.
Tam üstüne düştü. Hadi bebeğim. Uf. İşte.
Süper uçak.
O da gitti.
Oha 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 oo çok çok oğlum çok iyi açı oynuyor her şey.
O S3 alırım bu arada.
Balistik geliyor. Marklayın.
O Abrams'ı alırım.
Bir tane buraya.
Görmem lazım. Nerede?
HIMARS'lar var. Onlara salladım.
O burası dolu.
Aha.
Kanka dikkat et, Şorat getiriyor. Hediye görecek şimdi.
Oo, iki tane HIMARS'a çekti.
<clears throat> Aldım.
Bu arada çok koordineli oynuyoruz şu an.
Allah bozmasın falan.
Bence önde yakalanmamak şu an ilk hedefimiz olması lazım. Hayır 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 hayır. Ne alaka?
Çek onları çek. O şıratları almaya geliyor.
Kaç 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 kaç. Allah kahretsin. Ne atacaklar buradan? Oo, buraya büyük bir bombardıman lazım.
İyi vurdu, iyi vurdu, iyi vurdu. Aha, nasıl kaçtı o?
Ben bomba atarım oraya. Tutman lazım.
İstediğimiz gibi. Tam olarak bundan bahsediyordum. Şimdi
Siktir.
Lazerle aldım şıratları abi. Tamam, temiz orası.
Nasıl bu kadar hasar yedim diyeceğim de gelmişim ya.
Hadi hadi ıskalama bombaları.
Siktir ya.
bir tane mi aldı?
Ah be.
Almaya geliyorum.
<laughs>
Sepet almaya geliyorum. Sepet almaya geliyorum. Uçak var hala.
Soldan da geliyor aynısı.
<laughs> Gelsinler, gelsinler. İlgileniriz onlarla da.
Sağlam baskı var.
Solu bitirelim. Uçak geliyor. Geri çekelim. Ne geliyor uçak?
Normal düz fighter.
Aldı. <laughs>
Ah be.
Hep tutabiliyorsak tutalım.
Ha, şurada unutmuş. Spa. Neden şurada? Dev Hornet. Dev Hornet ne getiriyor? Cluster mı getiriyor? Ha, Maverick var değil mi lan Hornet'te? Dur.
Hadi. Hadi.
Global Hawk alabilir miyim?
Aldım.
Hurricane Global varsa Global alabilir miyim? Aha.
Ha SP3.
Ne istiyorsun abi?
Gerek kalmadı. Bulduk tankı.
Aha. O öldü ama ya sanki. Bu adam hiç şey takmamış mı?
Ha, surrender verdiler.
Surrender oldular.
<laughs> Ya adamın senin öleceğim.
Panda 5K ne vurdu oğlum sen?
Tokatladım.
Nerede vurdun?